Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normalde pek yapmadığım bir inceleme yapacağız. Bu bir araç kokusu arkadaşlar. Bugün bunu konuşacağız. Şöyle bir durum oldu. Aracı değiştirdim ben, kendi kullandığım arabayı. Sonra işte malum Türk erkeğiyiz. Arabayı değiştirdikten sonra arabaya gerekli gereksiz her şeyi alıyoruz. Şimdi dedim yeni araba, yeni bir koku falan olsun. Birkaç tane koku aldım. Böyle setler vardı işte, üçlü satılıyor, beşli satılıyor vesaire. Aldım ya, kokuyu sıkıyorum. Sıktıktan sonra hani şöyle söyleyeyim size, 10 saniye sürmüyor kokunun gitmesi. Ya birazcık hani böyle koklaya koklaya gidelim falan. Sonra arkadaşlar şey dedi, bu hani ev kokuları gibi oluyor ya işte, açıyorsun koyuyorsun, hatta bu da o mantıkta da. İşte onlardan al bir tane dedi, onu koyarsın arabaya falan. Ya baktım o da çirkin duruyordu biraz. Böyle internetten hem şık dursun hem de böyle işte koku sürekli gelsin vesaire bir ürün arıyorum. Bunlara bakarken Lydsto'yu da görünce dedim isteyeyim. Onlardan gelsin bir inceleyeyim, hoşuma giderse alırım falan. Bu da işte YouTube işlerinin avantajı sayılabilir. Şimdi arkadaşlar bu üründen bende şu an 2 tane var. Bunun 3 tip kokusu var. Yani 3 çeşit kokusu var. Üçünden bir tanesini alabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben buna ilk baktığımda yani böyle direkt hani ilk sayfayı gördüğümde diyeyim. İşte araç böyle dezenfeksiyon falan da yapıyor diye yazınca ben bunu elektronik zannettim. Yani şeyler var ya, bu hava temizleyiciler falan, içinde bir tane ufak filtre oluyor. Sürekli havayı oradan döndürüyor vesaire. O tip bir şey zannettim ama öyle değilmiş. Bu şöyle arkadaşlar, hatta ismine de bakayım, çok söylemesi de kolay bir şey değil. Adsorbe formaldehit diye bir şey var arkadaşlar. Umarım doğru söylemişimdir. Onunla birlikte bu cihaz aynı zamanda havayı da temizliyor. Hem koku veriyor hem de havanın kalitesini arttırıp temizliyor. Bununla ilgili şimdi aklınızda şu düşünce olacak. Ya abi nereden anladın hani havanın temizlendiğini, kalitesini arttığını vesaire. Kokuyu tamam hani duyduk. Ama bunun içinde zaten test sonuçlarını koymuşlar akıllılık edip. Çünkü normalde benim de bunu anlama şansım yok. Yani biz hani hobi olarak YouTube'da bir şeyler yapıyoruz ama o kadar her türlü ekipmanı da bulunduracak halimiz yok. Zaten o ekipman da bayağı bir şeydir. Dediğim gibi bunların test sonuçlarını da filan yayınlamışlar. Hani onlara da zaten web sitesinden filan da bakabiliyorsunuz. Bu web sitesinde de var. Sonra arkadaşlar bu test filan tamam, o aklıma yattı. Sonra arabada çocuk da oluyor bizde. Şimdi ben zaten çocuk olduğu için normalde o varken arabanın içine koku filan sıkmıyorum. Çünkü hani onlar güvenilir şeyler değil. Ben tamam artık sona yaklaşmışım. Çok önemsemiyorum ama çocuk olunca onları kullanmıyorum. İşte arabaya astığın kokular filan da onlar da leş gibi kokuyor. Bir de diğer bazı kokular var. Onlar da acayip ağır kokuyorlar. Şimdi bunda da şöyle bir durum var. Hani bitkisel özlü falan diye zaten belirtmişler orada da, hani güvenilir bir şeyi var. Hani kullanımı var diyeyim. O yüzden biraz da oradan içime sindi. Zaten bunları bir araya getirince dedim en azından incelemesini de yapayım bunu. Normalde sadece onlar hani bana al göz at falan diye göndermişlerdi, dene diye. Ama ben dedim ki bunu da hani milletle paylaşayım. Eğer böyle bir ihtiyacı olan varsa da hani değerlendirmiş olur. Zaten boyutlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şık bir boyutta.
Hani böyle yapısı falan metal. Şöyle belki fark ediyorsunuzdur. Bu bendeki ikinci versiyon. Yani bende iki tane var bunlardan. Bir tanesi şu anda arabada. Onu da zaten detaylarda göreceksiniz. Dediğim gibi 3 tane şeyi var arkadaşlar bunun kokusu. Hatta o kokuları da size söyleyeyim. Bir tanesi kolonya diye geçiyor. Bu bendeki, şu elimdeki o. Kolonya diye geçen. Diğerine de şuradan bir bakayım. Deniz kokusu var. Bir de Yasemin kokusu var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunların işte üst tonları, orta tonları, alt tonları falan bir muhabbeti var ya. Hani şeylerle ilgilenenler bunları çok iyi bilir. Bu işte parfüm falan olaylarıyla. Onları da paylaşmışlar. Web sitesinden falan onlara da bakabilirsiniz. Bu elimdeki 100 gramlık bir versiyon. Şöyle bir bilgi de vermişler. Mesela şu anda bu kapalı ama arabadaki açık 3 ay olmadı tabii ki açalı da. Bunu açtıktan sonra 3 ay kullanabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Hani bendeki bitti diyemeyeceğim o yüzden. Bunu açacaksınız. Açtıktan sonra 3 ay sonra yenilemenizi önermişler. 3 aydan uzun mu gider, kısa mı gider onu da göreceğiz. Kokusunun hani gitmesinden anlıyoruzdur muhtemelen. Bunun açılımı da çok kolay arkadaşlar. Bu zaten böyle geliyor. Kutudan da böyle çıkıyor. Şöyle kapağını bir kapatayım. Bu şekilde bunu açıyorsunuz. Bunu da içinden alıyorsunuz. Şunu yırtıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Yani içine koyup kapatıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Sonra bu bittikten sonra bunun yenisini, yani bu kapsülü yeniliyorsunuz. Çok atraksiyonlu bir yapısı yok. Şu üst taraftan da kokuyu salıyor. Oradan siz de arabanın içinde bunu koklaya koklaya yolculuğunuzu yapıyorsunuz. Şurada da açılıp kapamayı göstermek için ufak tırnaklar var. Daha doğrusu işaretler var diyeyim. Onlarla da açık kapalı olduğunu anlamış oluyorsunuz. Şimdi şöyle notlara bir göz atayım arkadaşlar. Yapısı dayanıklı. Hani düşse etse bir şey olmaz. Çok şık. Arabada güzel duruyor. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Şeyin içine direkt koyuyorsunuz, o bardaklık falan var ya. Hani böyle termos falan koyduğumuz. Direkt olarak onun içine sığıyor. Güzel de duruyor. O yüzden hani kötü bir görüntüsü de olmaz. Çünkü diğerlerinde kötü görüntü olabiliyor. O hani ev için olanlar var ya. Bu da aslında evde kullanılabiliyor. Mesela kullanım alanı olarak biz hep araba konuşuyoruz. Çünkü ben araba için istediğimden öyle konuşuyoruz. Ama bunu evde de kullanabilirsiniz. Gayet de şık. Bunun belki başka renkleri falan da olur ilerleyen zamanlarda. Şu anda ben görmedim ama ev için başka renkleri de olursa o da güzel olur. Mesela 24 saat içinde %88'e kadar ulaşabiliyormuş bu formaldehit adsorpsiyonu var ya, hani dedim bir türlü söyleyemediğim şey. İşte bu ne isteyeyimse zararlı organizmaların emilimi diyelim. Bu 24 saat içinde %88'e ulaşabiliyormuş. Dediğim gibi bunlar hani ben sadece buradan size söylüyorum, okuyorum. Hani o testlerden bakmanız lazım. Oradaki yayınladıkları testten. Ben de ekrana getirmeye çalışırım ama dediğim gibi siz tek tek böyle incelerseniz daha güzel olur. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlerle birlikte Lydsto'nun araç kokusunu konuştuk. Bu arkadaşlar hem dediğim gibi araçta koku yayıyor. Yani aracın içinin güzel kokmasını, ferah kokmasını sağlıyor. Bir yandan da o ismini zor söylediğim şekilde içeride o zararlı maddeleri absorbe ediyor diyelim. Bunu alıyorsunuz, söylediğim gibi açıyorsunuz. Bunun içine koyuyorsunuz. Bunu da arabaya koyuyorsunuz.
Gayet de şık bir yapısı olduğunu görüyorsunuz. İster arabada ister evde, artık siz nerede kullanmak istiyorsanız orada kullanın. Sonra da şu şekilde kapatıyorsunuz. Olayınız bitmiştir. Araçta bu çalışmaya başlıyor. Yani elektronik bir şey değil de hani görevini yerine getirmeye başlıyor. Dediğim gibi güzel kokusu var. Hani testlerden falan da benim aklıma bayağı yattı. O güvenilirlik falan benim için önemliydi. Dediğim gibi çocuk da olduğundan bunu şimdi sürekli kapat aç falan yapamam yani. Onun üstünü kapat aç vesaire, onunla uğraşacak halim yok. O yüzden o olay önemliydi. Sizlerin de böyle bir ihtiyacı varsa, öyle çok ucuz kokular var ya, işte dediğim gibi az önce anlattım ya, 10 dakika sürmüyor gidiyor falan, onlar gibi değil. Koku bayağı arabanın içinde kalıyor yani. Her giren de diyor bu araba ne güzel kokuyor vesaire söylüyor yani, onu da söyleyeyim. Bayağı bir dikkatle çekersiniz o bakımdan. Sizden bunun nereden geldiğini falan da soranlar olur. Belki görünce anlamayabilirler araç kokusu olduğunu. O zaman da soranlar olacaktır. Evet arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Linkleri falan ben paylaşırım. Oradan da bakarsınız. Hoşunuza gidiyorsa da oradan değerlendirirsiniz. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.